Kültür EMPERYALİZMİ ve Yılbaşı. Furkan Yılmaz Altunöz. Tatiller herhangi bir kayda değer olayın sonunda ortaya çıkar. Bu değerlerin altyapısını dini, milli, sosyal ve siyasal olaylar oluşturabilir. Büyük felaketlerin yıl dönümleri de tatile konu olabilir. Tatil anlayışı aynı din mensuplarında kavimleri farklı olsa da benzerlikler gösterir. Müslümanlar için Ramazan ve Kurban bayramlarında olduğu gibi, Hristiyanlarda ise yılbaşı etkinliklerinde görüldüğü gibi. İslam, Kur'an ve sünnet eşliliğinde kendilerinden olmayan inanç topluluklarına inanç, sosyal ve siyasal anlamda benzemeyi yasaklamıştır. Bu yasaklama ötekileşmeyi değil, kendi Müslüman toplumunu muhafaza etmek içindir. Öyle ki her gün beş vakit namazda okunması zorunlu olan Fatiha suresinin son ayetinde bizi Yahudi ve Hristiyanlara benzetme, onların yoluna iletme diye dua edilmektedir. Öyleyse Müslümanların miladi yılbaşı felsefesi ve etkinlikleri ile ilişkisi ne olabilir? Çünkü miladi yılbaşı sıradan bir tatil veya etkinlikler günü, haftası değil, aksine bir felsefe ve inanç içerikli gün ve haftadır. Hristiyanların İsa'nın doğum günü olarak adlandırdıkları bu anlayış, sıradan bir peygamber ya da insanın, kahramanın doğum gününü mü ifade etmektedir, yoksa bir anlam yüklenerek bir inancın, dinin egemenlik faaliyetleri mi anlaşılmalıdır? Bir peygamberin doğum gününü sıradan ve masum bir şekilde anlamak ve anlatmak için yapılan hiçbir etkinliğe kimse karşı çıkmaz. Ancak o peygamber, peygamberlik vasfından çıkarılarak, Tanrı kimliği verilerek, her türlü günaha bulandırılarak kutlama etkinlikleri içine alınacak olursa, başta Müslümanlar ve irfan sahibi toplumlar bu anlayışın karşısında olacaklardır. Miladi yılbaşı kutlamalarında neler öne çıkmaktadır? Tanrısallaştırılan haşa İsa'nın doğumu, kumar, alkol ve zinanın türevleriyle birlikte kamuoyuna sunulmaktadır. Bu günah ve türevleriyle Müslümanların inanç ve yaşam bakımından bir ilişkisi ve benzerliği olamaz. Çünkü Allah ve Resulü bunu yasaklamaktadır. Ayrıca yılbaşı felsefesini benimsemek ve içselleştirmek, Müslüman olduğunu söyleyen bir kimsenin imanını tartışmaya açar. İmani açıdan İsa ve yılbaşı. İsa aleyhisselam Hristiyan felsefede sadece bir peygamber değildir. Kendi ifadeleriyle İsa'da hem insani hem de tanrısal özellikler bulunmaktadır. Bu özellikler Meryem İsa'yı doğurmadan önce de bulunmaktaydı.
İsa Tanrı olarak Baba ile aynı özden, insan olarak da günahlar hariç insanlarla aynı özdendir. Dolayısıyla Meryem sadece insan olan İsa'nın değil, Tanrı olan İsa'nın da anasıdır ve ona Tanrı anası anlamına gelen Theotokos denilmelidir. Başka bir tanımlama ile Katolik, Ortodoks ve Protestan teolojisine göre İsa'nın birbirine karışmayan iki ayrı tabiatı vardır. İnsan doğası ve Tanrı doğası. İsa aynı anda hem insan hem de Tanrı'dır. Bu iki doğanın birbirine karışmadan birleşmesine hipostatik birleşme denir. İsa ve Tanrı benlikte birleşirler. İsa Hristiyanlara göre Tanrı'nın yaşayan diri sözüdür. Hristiyanlar hipostatik birleşmeyi Tanrı olan İsa kul özünü alıp dünyada doğurmuştur ama yaratılışın çamuruyla kirlenmemiştir şeklinde açıklarlar. Bu doğan söz Tanrı'nın parçası değildir. Çünkü Tanrı parçalara bölünmez. Hristiyanlara göre üç kişilikli olan Tanrı'nın özünün ikinci kişisi, özeli söz, tarihte bir zamanda kul özü kişiliği olarak insan bedenine girmiştir. Ve bu İsa Mesih'tir. Batılıların İsa ve onun doğumuna atfettikleri yılbaşı etkinlikleri, felsefesi, tarihi ve sosyolojisi Kur'an ve sünnetin sunduğu tevhid ilkesiyle taban tabana zıttır. Çünkü İslam, İsa aleyhisselam ve onun iffetli annesini özellikle bir kul, insan kabul etmektedir. Ve Hazreti İsa'yı da diğer peygamberler gibi Hazreti Adem'den son nebi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kadar yalnızca bir peygamber olarak inananlarına sunmaktadır. Tüm bu gerçekleri bile bile bir kimse miladi yılbaşı etkinliklerini gündemine alacak olursa imanı bozan bir durumla karşılaşması söz konusudur. Davranış, ameli açıdan yılbaşı. Miladi yılbaşı etkinlikleri semavi dinlerin ve bozulmamış insan fıtratına sahip olan toplumlar tarafından kabulü mümkün değildir. Çünkü bu etkinlikler tüm peygamberlerin günah saydığı büyük günahların sınır tanımaksızın işlenmesine ve görsel bir boyut kazanarak toplumsallaşmasına neden olmaktadır. Kumarın bireyselleşmekten çıktığı gibi yerel, coğrafi bölgeleri aşıp uluslararası bir boyut kazandığı görülmektedir. Kötülüklerin anası olarak tarif edilen alkol sınırsız bir şekilde tüketilmektedir. Neslin devamı açısından en büyük tehlike ve olumsuzluk arz eden zina ve türevleri, yılbaşı kutlamalarında eğlence mekanlarını, sokak ve caddeleri, ayrıca kentlerin en büyük meydanlarını yatak odalarına çevirmektedir. Ayrıca tüketimi kamçılaması, israfın ve savurganlığın tahmin edilemeyecek boyutlara ulaşması bir insanlık dramını da beraberinde getirmektedir. Açlık sınırı altında milyar rakamlarıyla ifade edilen ölümle burun buruna yaşayan çocuk, kadın, yaşlı ve yetişkinlerin temiz bir su ve bir dilim ekmek için bekleştikleri bir dünyanın varlığı inkar edilemez bir gerçektir. Kültür ve inanç emperyalizmi.
Yılbaşı felsefesi ne İslami ne de insanidir. İslam dini ile bir ilişkisi ve benzerliği de yoktur. İnsan fıtratı ile de bir alakası yoktur. Müslümanlar açısından dini, tarihi, sosyoloji ve kültürel bir değer de taşımamaktadır. Yılbaşı felsefesi kültür, inanç emperyalizmidir. Furkan Yılmaz Altunöz, Kültür Emperyalizmi ve Yılbaşı.